Merhaba arkadaşlar. Ben Yılmaz Ali. 9 Eylül 2020'den itibaren Ateş Yayınları tarafından organize edilen Sanal Kitap Fuarı'na sizleri bekliyoruz. Bu fuardaki amacımız yazar ve okurların sanal ortamda da olsa bir araya gelip kitap imzalamaları. Bunun çok önemli olduğunu biliyorum ve yanılmıyorsam Türkiye'de ve dünyada ilk defa yapılan bir organizasyon. İyi sonuçlar, neticeler vermesini diliyorum. Bu arada ben yazar olduğum iki kitap Hanan Bey ve Ben Sofi'yi Pembe Vagonlar alışveriş sitesinden de temin edebilirsiniz. Pembe Vagonlar alışveriş sitesi Ateş Yayınları'nın alt kuruluşu olup çok güvenli bir alışveriş sitesidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Sanal fuarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.